Behiç, Mebrure, Nafi Bey ve Belma deyince Peyami Safa'nın hangi roman karakterleridir bunlar?
Sözde Kızlar.
Rabia, Piregrevi, Vehbi Dede, Kız Tevfik, Emine diyoruz. ÖSYM bunu çok sordu. Yine soracak.
Halide Edip Adıvar, Sinekli Bakkal. Bu arada Sinekli Bakkal'da Kurtuluş Savaşı geçmiyor.
Süpersin. Vay, ek bilgi de verdi. Elif'e bak. Elif kendini aşıyor yavaş yavaş. Zeynep. Ömer Behiç, Neyyir, Vadide, Selma, Leyla diyorum ve bu Halit Ziya'nın çok önemli bir roman karakterleri bunlar.
Kırk Hayatlar.
Süper. Biraz evvel nerede çözdün dedin sen bunu?
MEB'in çıkmış sorularında.
MEB'in çıkmış sorularını çözüyorsunuz. Süpersin. Başar, sana iki soru soracağım. Haberin olsun bak. Ee, soruyorum. Suat, Süreyya, Necip, Mehmet Rauf deyince.
Eylül.
Peki. Ee, Mümtaz, Nuran, İhsan, Suat, dört kişi, dört bölüm, Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ne?
Saatleri ayarlamayı süssün.
Hayır. Orada Hayri İrdal vardı. He? Huzursuzluğun romanı derler.
Huzur.
Huzur romanı. Arada böyle ters köşe olacak. Umut. Zebercet var. Bir de gecikmeli Ankara treniyle gelen kadın var. Yusuf Atılgan'ın meşhur romanı.
Anayurt Oteli.
Süper. Ceren, son soru sana geliyor. Çıkmış soru yine bekliyoruz. Zehra Öğretmen ve Mürşit Efendi deyince Reşat Nuri Güntekin'in hangi romanı aklımıza gelmeli?
Acımak.
Acımak romanı. Harikasınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Süpersiniz. Sizlerle gurur duyuyorum.